Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de bir yarışmamız var. Bu yarışmadan bahsedeceğiz bu videomuzda. Hadi videomuza başlayalım. Yarışmamıza başlamadan önce bir craft'ımız var. Öncelikle bu craft'a bakalım. Şöyle bir özel bir satış gelmişti. Öncelikle 900 tane bu miner'dan sattılar. Ve gördüğünüz gibi 65 RLT'den tamamı da satılmış durumda. Daha sonra bu miner'larla craft getirdiler. Onu da şu şekilde görebilirsiniz. O miner'dan 3 tane veriyoruz. 1 RLT daha vererek bu craft'ı yapıyorduk. 1.7 pH'lık bir miner veriyordu bize. Ve bunun craftlaması tam 2 gün sürüyor. Gördüğünüz gibi çok uzun bir sürede craftlıyor. Ve craft'ımızın da 4 günü kalmış durumda. İsterseniz artık tabii ki oradan alamıyorsunuz ancak marketten satın alarak o miner'ı bunu craftlayabilirsiniz. Değer mi? Yani ilk başlarda markette fiyatı 55 RLT, 58 RLT o civarda satılıyordu. Ancak buradaki o 900 tane satış bittikten sonra o miner'ın fiyatı çok yükseldi. Yani 3 tane ondan almak şu anda çok pahalı oluyor. Değer mi? Yani pek sanmıyorum ama yine de siz bilirsiniz tabii ki. Bir diğer etkinliğimiz, şimdi bir yarışmamız var dedik. Şöyle bir blog yazısı paylaşıldı. Hemen yine biz bir Türkçe'ye çevirelim bunu. Rollercoin'in mega kutlaması diyor. Öncelikle bir mini etkinlik gelecek. 19 Eylül'de gelecekmiş bu. 10 gün sonra geliyor yani. Ve bu mini etkinlikteki ödüller bu zamana kadar yapılmış olan çizimlerdeki, işte o yarışmalardaki minerlardan oluşacakmış. Burada da bunu belirtiyor zaten. Tüm madenciler topluluk üyelerimiz tarafından çizildi diyor. Yani bu zamana kadar yapılmış olan etkinliklerdeki minerlardan oluşacak bir mini etkinlik olacak. İkinci etkinliğimiz ise günlük giriş ödüllerimiz olacak. Daha önceden de yapıyorlardı bunu. 17 Eylül ile 25 Eylül arasında gerçekleşecekmiş bu da. Her gün giriş yapıp bir tane ödülümüzü alacağız yani. Bir diğer etkinliğimiz ise şimdi burada gördüğünüz gibi bir yarışmamız var. Kupa veya şapka çizimi yaparak 300 RLT'ye kadar kazanabilirsiniz diyor. Burada 3 kişiye ödül verilecekmiş. Şapkalarda birinci, ikinci ve üçüncüye 300, 200 ve 100 RLT olmak üzere ödüller var. Aynı şekilde kupada da bu şekilde ödül olacakmış. 300, 200 ve 100 RLT veriyor.
Yani burada da zaten çizimlerin neye göre olması gerektiğini belirtmişler ve 14 Eylül'e kadar çizimlerinizi göndermeniz gerekiyor. Nereden göndereceğinizi de burada zaten belirtmişler. Şapkanın boyutu bakın burada belirtmişler 78'e 99 piksel veya arayüzü de 26x33 olması gerekiyormuş. Kupalarda 38'e 38, yani dış çerçevesi 38 38, içerisi de 18 19 boyutunda olması gerekiyormuş. 36'ya 38 daha doğrusu. Şapkalarınızı buradan gönderiyorsunuz. Buradaki formdan gönderebilirsiniz. Kupa çizimlerini de buradan gönderebilirsiniz. Blogdan buraya bu makaleye ulaşabilirsiniz. Hatta ben videonun açıklamalarında bu blogun da linkini bırakacağım. Oradan bu bloğa ulaşıp buradan çizimlerinizi gönderebilirsiniz. Piksel olarak çizmeniz gerekiyor bu arada. Yani herhangi bir normal çizime izin verilmiyor. Kesinlikle tamamen piksellerden oluşması gerekiyor. Burada da zaten belirtmişler, ancak yalnızca 2D piksel sanatının kabul edileceğini unutmayın diyor. Yarışmalarımız bu şekilde. Ödüller, işte günlük giriş etkinliği ve mini etkinlikte burada belirtilmiş. Zaten mini etkinliğin ödüllerini o zaman geldiğinde videomuzda belirtiriz. Çok güzel bir mini olacağı benziyor. Çünkü bu zamana kadar yapılmış, bu zamana kadar çizilmiş minerlardan oluşacağı için güzel bir mini etkinliğe benziyor. Dolu dolu olacaktır diye düşünüyorum. Belki yine bir 50 ödülden oluşabilir. Yani büyük bir mini olabilir diye düşünüyorum. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.